Çünkü hiç merhabalar YouTube falan vesaire de.
Ah YouTube be. Ah YouTube be. Geç açtım vallahi, kusura bakmayın, unutmuşum sizi. Yapacak bir şey yok.
Atarsın hocam.
Burak Hoca ile Sezer Hoca, ben Gökhan Hoca ileyim. Karşılıklı takılıyoruz. Private game.
Son anda dokundum be hocam. Ah be. Dengeli vuramadım. Vallahi dengeli vuramadım. Hocam vuruyordum be.
Ah vuramadım.
Sen de
Güzel de benim noktam. Ve bizim kale boş.
<laughs>
ya.
Bunu sorarken ben gol atarım. Sıkıntı yok.
Akkaleli attı ya. Sen de
Bastım.
Bas, bas hocam bas.
<laughs>
fena açtın.
İzliyoruz.
Çok güzel bir gol. İnce.
Bas hocam.
Bas.
Bastım.
Hadi bas.
<laughs> bir sıfırdan iki bire geldik. YouTube. Abone ol, like at, yorum yap.
Helal lan.
Ay dikkat.
Hadi be.
Helal lan size.
Evet hocam. Volkan Teacher sen de sen.
Göremedim ya.
Bravo olsun.
Vuramadım ya. Harikasın hocam.
Vur artık buna.
Ay.
Neredesin?
Gerideyim.
Vurdum.
Lan yanlış tuşa bastım ya.
Aldın onu. Attın onu.
Q'ya basacaktım, D'ye bastım.
Hocam sen de o. Harikasın.
Oy.
Eyvah.
Ay, şans bu.
Amanin. Lan lag yaptı.
Şans mas değil hocam.
Ne oluyor?
Lan bilgisayar
Şans mas değil hocam. Orada hesaplandı. Calculated.
ya bilgisayar takıldı. Açık hiçbir şeyim yok ha. Nasıl takıldı ya?
Takılır, takılır takılır hocam. <laughs> Gol yiyince takılır.
Şu anda benim lagım var çok fena.
Abi yok böyle bir şey ya. Ben de o.
Kaledeyim ben.
Bas.
Ping'e bak, beş yüz altmış dört. Ne oldu lan?
Virüs bulaştırdım hocam sana.
Oha. Saçma sapan hareketlerim var.
Vallahi yetkisiz elemanım ya. Yemin ediyorum yetkisiz elemanım ya.
Allah Allah.
Çıldıracağım ya.
Ne oluyor oğlum? yedi yüz ping'e çıktı. Ne oluyor?
Hocam sen ileri çık hocam. Bakayım konuma da.
Volkan Teacher basayım mı?
Basacağım ama
Sen çık hocam. Çık hocam.
denk getirebilir miyim bilmiyorum. Denk, denk getirdim herhalde.
Getirdin hocam.
Yüz küsurlara indi ping Allah'tan.
Ay dikkat vur.
Vurdum mu? Vurdum herhalde.
Vurdun. Dikkat. Direkten. Bravo.
Ya gene direkt, gene direkt ya. Aa.
Nasıl alamadım ya?
Hadi vur hadi.
Ne oldu oğlum bu internete birden ya?
Biri bir şey indiriyordur hocam.
<coughs> Yok, kimse bir şey indirmiyor. Benden başka kimse yok ki evde. Allah Allah. Ne oluyor lan?
Hocam git.
Tamam bir dakika kaldı la dayan.
Git. Ya.
Cingen lan bunlar.
Vurdum mu? Ne oldu bilmiyorum.
Vuruşa bak. Hocam vuracak. Git vur. Ya da ben vurayım dur.
Şuraya bak YouTube.
Hadi be.
Ya nasıl?
Ay.
Aa vuramadım. Harikasın be. Bırak gel geç. Herkes kalıyor. Ama gel geçten ıskalamak.
Kaç kere ıskaladım ya. İki kere ıskaladım ya şurada. Allah'ım ya Rabbim ya.
Benim ping tamam yerine geldi şimdi.
Gel geçten ıskalamak.
Gol, gol yemem gerekiyormuş pingin yerine gelmesi için.
Bu reaktif bir gol, haberin olsun. Ben de.
Kaledeyim.
Bastım olsun.
Sen de attın onu. Peki bir vuruş. Gel geç. Ulan. Ya.
Devam devam.
Devam devam.
Easy.
Easy mi?
<laughs> Easy.
Ay. Ay.
Easy peasy.
Sen yok yok Volkan Teacher'la bunun muhabbeti vardı o yüzden. Volkan Teacher'ı anlatsana.
Hmm.
Çocuklarla
Hatırlamıyorum ki. Ne konuştuyduk onu da hatırlamıyorum.
aa,
Ben de var, ben de vardım ya o muhabbet.
yoktun yoktun. Biz gece oynadık.
Gece oynadıydık bir ara da.
İki, şey sen söyle. iki ikiydi. Orange.
Orange Orange.
Biliyorum. Kaledeyim.
Ben de.
YouTube devam ediyoruz biz de. Önceki maça geç girmiştim ama bak ikinci için çık gir yapmadım.
Ya ben Nos'u alamamış mıyım? Aa.
Aa, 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 bıktım.
Orta mı geliyor?
Geliyor.
Geliyor bu. Ay.
Lan kaleye gitti lan.
Yok gitmedi. Direkten direkten.
Allah Allah. Neyse Allah'tan G S Hacı gibi bir ustamız var da.
<coughs>
Gene direkten dönmüş ya lan topu. Gene direkten dönmüş yani.
Merak etme. Hacı'yı takip eder hocam.
Bas hocam
Bas,
Bastım.
bas.
basıyorum. Kalede kaleci.
Bas gel geç bas.
Gol mü? Değil.
Pardon.
Oy.
Güzel gol.
Aman Allah'ım tanrım.
Vallahi güzel gol. Çıkmayacaktım.
Harbi çıkmasan tutarım ya ben.
Kaledeyim.
Bastım hocam bas.
Akkalali.
Ay. Ben de.
Hadi be. Volkan Hoca vursaydı bendeydi o.
Bir saçmaladım orada. Bir şeyler denedim ama olmadı.
Yok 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 bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Dikkat.
<laughs> Erken zıpladım. Erken zıpladım.
Kontracak kaleni.
Oturmadı ya.
Ay!
Ay ya ay.
Kötü yakalandım. Kötü yakalandım. Kötü yakalandım. Pardon.
Yok hocam.
Sen de hocam. İyi vurdun. Ben de iyi vurdum ama yanlış vurdum.
Bravo, iyi vurdun gerçekten.
<laughs> Ben de iyi vurdum ama yanlış vurdum.
Güzel vurdun.
<laughs>
Lan!
Ay hocam çok özür dilerim. Sola bakıyordum. Git git.
Vur. Ben de gideyim. Çok uzağım lan.
Neyse ben gitmem.
Lan oğlum gideceğim mi gitmeyeceğim mi karar ver ya.
Hocam vallahi anlaşmazlık yaşadım şu an.
Aha Burak Hoca gol attı.
Gol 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 gol. Gol gol gol.
Vallahi çok şeyde kaldım. Arada kaldım yani. Dedim sen gitmiyorsun ben gideyim. Bir baktım geliyorsun. Ben de.
Bas.
Kaledeyim.
Bastım ya.
Ana.
Beni de bozuyor beni utanmadan.
<laughs>
Bak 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 bak.
Ee,
Tamam lan peki. Siz kaşındınız.
hocam bak mus- e, kaledeyim.
Efendi efendi oyunumu oynuyordum.
Arkadaş böyle bir şans yok ya.
Ne şanslı hocam. Calculated.
Gol.
Ay bir daha zıplayamadım ya.
Ya arkadaş. Adamlar ölümüne savunuyor.
Ya.
Hayır.
Girmedi lan.
Oy.
Gitti kalenin önünde sekti ya.
Anam be.
Ağzına sıçtımının sine.
Aa, ay.
<laughs>
Allah kahretsin.
Hadi be. Vallahi ucucuna ya.
Ya
Kurtardı önce ya. Hacı önce
Vallahi
hangi tuşa basınca
kurtardı.
ucuna ya.
masa üstüne çıkıyor? Gamepad'den bir tuşa basınca masa üstüne çıkması kadar bir şey var mı ya?
Abi şuna bak ya. Ucucuna ya. Önce patlatsam.
Oyun gitti anasını satayım ya. Combo mierda.
Come mierda. Kol bozuk.
Ana.
Volkan Teacher. Aa.
Hacı geldi hacı.
<laughs>
Yanlış yaptık. Önümüzü almalıydık.
Lan hacı bana çarpma.
Hocam sen önüme geçtin. Ben topa gidiyordum.
Ben muhabbetleri hatırlıyorum ama özlemişim.
<laughs> Ay ıskaladım. Oy.
Tabii. Böyle bir şey yok ya.
Calculated.
Bas hocam.
Evet YouTube. Bir sonraki maçta görüşürüz. Abone ol, like at, yorum yap. Bay bay.
Easy.